Arkadaşlar merhabalar. Kayseri Organize Sanayi Ambar bölgesindeyiz. Görmüş olduğunuz üzere asfaltlanmamış topraklı yolu vatandaş kendi çabalarıyla, kendi imkanlarıyla bulmuş olduğu çözümlerle yolun araç geçişlerinde tozlanmaması için gerek burada çalışan işçilerinin toz içerisinde, gerek kendi şahsi araçlarının veya çalıştırdığı araçların toz içerisinde kalmaması için böyle bir çözümle belediyenin yapması gereken işi kendisi yapmaya çalışmaktadır. Oysa ki burada belediyeden beklenen sıcak asfalt çalışması değildir. Buraya çıkma asfalt da dökülse bu sorun rahatlıkla çözülebilir. Yani 2024 Türkiye'sinde böyle bir manzarayla karşılaşmak ki Kayseri'nin birçok bölgesinde bu tarz sorunlar mevcut. Buradan yetkililere sesleniyorum. Vatandaşın bulmuş olduğu bu çözüme kendi imkanları ve kendi çözümlerine belediyenin el atmasını rica ediyoruz. Lütfen sesimizi duyurun.